Bismillah diyelim. Zaten kardeşim dergahtan zamanında uzaklaşmak için insanlara gitmesi lazım. Sadatların muradı da budur. Çok da güzel bir şeydir. Gönül olup onların tekrar dergaha gelmesi hoştur. Dergahlar çok hikmeti taşır. Çok hikmet taşır. Dergahsız gerçekten olmaz. İstisna dergahsız olmaz. O dergahlar içenlenmesi lazım. Muhabbete dönmesi lazım. Zaten küsüp de zamanında gidenler belli bir ölçüde gittiler. Ya dışlandılar, ya işin içine sokulmadılar. Yani illa bir sebebi vardır. Bir insanın güzelim dergahtan çıkması bir sebebi vardır. Yani mürşitten kaynaklı değildir. O zamanın yöneticilerinden, bu vakıfçılardan kaynaklı soğumuşlardır. Bunları toplamak gerekir. Bunlara gidilmesi de hoştur. Yani sadatları da böyle sever bu işleri. Çünkü dergah çok hikmet taşır. Dergah insanın olgunlaşması için de var, hani lazım olması gereken bir yerdir. Dergahta öğrenilecek çok şey vardır. O yüzden öyle şey olduğu zaman Allah için görevliyseniz heyet yapıp aslında güzel konuşan, temiz giyinimli, kibar insanlarla kopmuşlara gidilmesi lazım. Çünkü onlar tekrar oraya kavuşması lazım. O kavuştuğu zaman muhabbet dergahlara tekrar gelecek. Çünkü zaten bizim mürşit ticaret boyuna zaten karşı oldu irşatta. Ticaret ön tarafa çıkınca bizim mürşit zaten bundan razı değildi. O yüzden mürşidimiz muhabbet çok seviyor. Dergahlarda muhabbet istiyor. Çay içilsin, hatme yapılsın, oturulsun, iki kelam konuşulsun, çayları içsinler, sofiler muhabbet etsinler, dertleşsinler, hasbihal yapsınlar. Mümin müminin kardeşidir. Hakikati dergahta yaşanır. Dışarıda kolay değil, bu zamanlar öyledir. Dışarıda mümin müminin kardeşi olamaz. Ama dergahta mümin müminin kardeşi olma öğretilir. Hasbihal yapar, iki tane yaşlı otursa ne konuşacaklar? Dergahta Allah konuşacaklar, peygamber konuşacaklar. Ve sonra tabii ki dünya bir şey konuşabilirler ama kaynaşırlar. Bu iki kişi kaynaştığı zaman muhabbet çok kıymetlidir. 3-4 kişi bir yerde kaynaşsalar muhabbeti düşünün, çok kıymetlidir. O yüzden dergahtan uzaklaşanları gidilmesi güzeldir, hoştur. Bu insanları kaybetmemek lazımdır. Çünkü unutmayalım, bu buradan gitmişse gitmesinde bir sebep var. İşte bu sebepler de genelde bellidir. Birisi bilmiyor işi, hizmet ehli yapmışlar, kalp kırmış, incitmiş. Bu adam o niye gitmiyor, niye gelmiyor? Bu adam niye gitti? Sebep işte, sebeplerden bir tanesidir bu. İkincisi, ver de ver, ver de ver, ver de vere getirmişlerdir. Adamı kaçırmışlardır.
Çünkü verme gönül işidir. İlla vereceksin, illa vereceksin dediğin zaman sen işte bu gönülü yıkıyorsun, uzaklaştırıyorsun. Halbuki gönül işidir. Muhabbeti zaten, muhabbet dergahlarda olduğu zaman ver, verme, ver, biter. Dergahın bir hizmette bir şey lazımsa hoppa herkes bir işe açılırdı. Eskiden öyleydi. Bez açarlardı hatmeden sonra hop altına itelerlerdi. Çayıydı, elektrik parasıydı, bilmem ne çıkardı. Bu muhabbet çok başkadır. Sultan bunları istiyor. Öteki türlü ben olmazsam olmaz modeli bitti bitti. Ha, o modeller bitmez de ama bu bitti yani. Mürşidin teveccühünü almaz. Mürşidin himmetini, bereketini alamaz. Dergah hepimizin. Şahıs malı değil. Hizmet eden de artık kendine gelecek. Eski kafayı bırakacak. Yeni oluşumun içine kendini adapte edecek. Nasıl demin örneğin adam dergahta o doğu usulü okumuş bir adam olur. İcazetini belki almamıştır. Böyle insanlar var. Bunlar kıymetlenmesi lazım. Ön plana çıkarılması lazım. İşte güzel muhabbetle yaşını almış kibar bir insan var. Bunlar ön plana çıkarılması lazım. Yeni gelen sofi çünkü çok etkileniyor. Yeni gelen sofi yeni doğmuş insan gibidir. Anlattık. Şimdi nefsi büyük, kocaman olmuş bir vekil oturup agalık yaparsa şimdi yeni sofi bundan etkileniyor. Ama düşün, efendi bir sofi vekilli olmayabilir, vekil de olabilir. Güzel ahlakı vardır, kibardır. Bunu ön plana koyacaksınız ki bu çocuk ona özenti olsun. O da Allah için anlatması lazım mürşidin ehemmiyetini. Şahısların değil, mürşidin ehemmiyeti anlatılması lazım. Çünkü bunlar dergahta öğrenilecek şeyler. Dergahta muhabbet o yüzden çok lazım. Güzel muhabbet, güzel muhabbet edenler dergaha gelirse, girerse işte doğruyu anlatırlar. O zaman kendini ya da başka sofinin kıymeti değil, mürşidin kıymeti öne çıkar. Mürşidin kıymeti öne çıkarsa dergahlar şenlenir. Öyleydi de. Eskiden dergahlar öyleydi. Sonra da dergahlar bozuldu mu? Bozulma değil. Bozulma olarak bakmayın. İşin hikmeti ilahisi olarak bakın. Soğuma yaşayan çok oldu. Ama zaten bizim mürşit Sarandi'yi ne kurdu ki? Bundan kurdu. Bazı şeyleri ön plandan nereye attı? Arka plana attı. Ne istiyor? Muhabbet istiyor. Eskiyi istiyor. Ve biz de ne yapacağız? İşte bunu bileceğiz. Mürşidimizi ne yapacağız? Mutlu etmeye çalışacağız. Biz sofiyiz. Bizim de derdimiz bu olacak. Nasıl mürşid bizim güzel Müslüman olmamızı istemiyor mu? Bakın mürşidler kendini öveni sevmez. Kötü ahlaklıdır o adam. Ne kadar basit.
Mürşid ama bunu çok sever. Muhabbetle, dergahta muhabbet yapın, çayınızı için, oturun Allah için muhabbet edin. Hiçbir şey yapamıyorsunuz, beceriniz yok değil mi? O kitap alın oradan, fıkıh, akaid, helal haram. Açın oradan bir sayfa okusanız orada çok istifade edersiniz. Dergahları şenlendirelim politikası her zaman iyidir. Çünkü yeni insanlar da gelir. Muhabbetsiz dergahı yeni tutamazsın. Bize şimdi sultana yepyeni sofiler lazım. Muhabbet olacak ki o muhabbeti dergahtan sofi ayrıldığı zaman o muhabbet öyle bir şeydir ha bak, Allah'ın bu yaratmasıdır. Güzel muhabbeti bir dergahtan sofi çıktığı zaman bakkalın köşesinden geçse mahallesindeki bir çocuğu etkiler, bir adamı etkiler, vesile olur ha. Ama muhabbetsiz çıktığı zaman dergahtan adam dışarı bir çıkıyor, muhabbetsiz, kalp karışık. Enerjiyi bir düşünün şimdi. Bu kadar anlatıyoruz enerjiye. Kalbi karışık, emmare kalpli birisi vesile olması çok zor. Ama muhabbetle çıkan bir insan rahmetten çıkıyor ya. Hidayet vakti gelmiş bir adam onu görür, yapışır. Bak hop, gel kardeşim der, çay içelim. Bak vesile olur. Niye şimdi bu çalışmalar yok? Kafalar karışık. Kalpler muhabbetliğe karşı geliyor. Hakikat söyleyenin kovuluyor, uzaklaştırılıyor. Hakikati söyleyemiyorsun. Halbuki gerçek muhabbette hakikat çıkar meydana. Sen kendi acizliğini işitirsin. Acizliği işittiğin zaman ne yaparsın? Dikkat edersin. O yüzden muhabbet için o uzaklaşmışlar varsa öyle elimizde listeler, tek tek gidilir, ulaşılır, kalbi tatlı şekilde alınır. Zaten bu kaidedir. Kibar olursan, Allah için de gidiyorsan güzel söz muhakkak etkisini getirir. Sebeptir bu. Allah ne yapacak? O çünkü gitti zaten senin Sofi'ye. Kalbi kırılmış gitmiş. İşte sen de kalp tamiri yapıyorsun, Sofi geliyor. Ne oldu? Kim mutlu oldu? Sadat mutlu oldu. Bu size yetsin. Bundan lezzet almak lazım. Çok dikkat edin, uyanık olun ha diyelim.